Tamam. Heh. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kargo Simülatör 2019 Türkiye oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyunu ben 1-2 yıldır falan oynuyorum. Ve yani yalanım yok vallahi 2 yıldır oynuyorum. Abimle birlikte de oynamıştım. Şimdi arkadaşlar ben 3 tane aracım oldu. Biri bildiğiniz gibi şey neydi lan onun adı? Ford Cargo 2025. Sonra Scania 3600 olarak geçiyor oyunda. En sonda da şu bebek. Daha demin aldım arkadaşlar. Çok şükür aldık. Bakın. Reçber yazıyor. Arkadaşlar bakın Mercedes'in logosu şu şekilde ama şu bu kenar ve bu kenar ve alttaki olmasa baya iyi olacak. Sonra bu Mercures, bir dakika. Şey arkadaşlar oraya bir gidelim önce. Sesini bir dinleteyim. Evet arkadaşlar sesi böyle. LED falan da taktım. Şimdi bakın. Yaktık ledleri. Şimdi gidelim bir içerisinde böyle arkadaşlar. Fenerbahçe ve kurt şey yaptım. Kurtları severim. Yalanım yok. Arkadaşlar Mercures A L, bakın iki tane L var. Bak orada göstereceğim size. Kordamız standart. Oba, makas yok. Tırcılardan makas yok. Transit gelmedi. Hemen böyle geçelim. Hı. Arkadaşlar yükü iptal ettim. Üstüne bir de ceza ödedim. Ya git ya. Ya git. Hah, gitmiş. Gitmiş. Heh. Burada. Arkadaşlar Mercures al Toros al Toros. <laughs> Toros da var yani. Ha bu böyle bir şey yani. Ama biz altın rengi aldık tabii de. Ben bundan alacaktım. Ama vazgeçtim. Mercedes aldım. Arkadaşlar bu Lord diye geçiyor. Lord. 1, 2.
3 tane var lan galeride. Değil mi? Arkadaşlar ilk tırım buydu. Sonraki tırım buydu. Şu Scania'nın kırmızısıydı. Sonra da şu bebek. Dur geçtik. Şu Mercedes. Bu aynasız olsaydı üf derdim yani, kafayı yardım lan. Ama bu uf uf uf, ananı avradını, bu nedir? Bir de arkadaşlar şapka taktık. Şapka diğer olarak mı geçiyor ya? Bayağı iyi arkadaşlar. Şimdi gidelim bir yük alalım. Isparta'ya bir gidelim. Arkadaşlar ben bu Mercedes Actros'ları çok severim. Actros'ları yani yok sevmem de bir tane arkadaşım var. Onlarda bir tane şey var. Ya Ford ne yapıyorsun ya? Lan onlarda bir tane Axor var. Babası hiç modifiye sevmiyor. Sadece iç döşemesini yapmış. Hiç led falan da yok arabada. Araba orijinal yani. Yani fabrika çıkışlı ama full orijinal yani. Hiçbir şey modifiye yok. Sadece iç döşemeden başka. Yani bir tane daha bir mahallede bir tırcı abimiz var. O da Scania kullanıyor. Scania R450 falan da herhalde. Onu kullanıyor. Arabada hiç led falan yok. Modifiyeli ama led yok. Bizim mahalledeki tırlarda hiç led yok lan. Bu nedir ya? Hani hiç mi nasip olmaz. Buraya ledli bir tır gelmez. Bir kere gelmişti. Aynen bir kere gelmişti. Harfiyattı. Kum taşıyordu. Ama dorsiz dönmüyordu. Normal dorseydi. Dorsesiz. Arkadaşlar size nasıl desem. Arabada egzoz var. Nasıl böyle gaza basır adam. Bir de led falan döşemiş. Kafayı yedim. Melih diye bir arkadaşım var. Onlar küstük ama 2-3 gün sonra barışacağız. Yani birbirimizin değerini anlayacağız. Arkadaşlar siz de arkadaşlarınızdan küsmeyin. Biz kavga ettik. Kavga nasıl oldu anlatmayacağım. Özel.
Ama 2-3 gün sonra barışacağız. Melih'e de abone olun yani. Melih Nike ama şey kanalı Melih SKRR, abone olun. Abone olun dedim ve arabayı çarptım. Abone olun. 10 abonesi var. Benim de 5 abonem. O benden önce YouTube'a başladı. Ben de sonradan başladım. Bana da abone olun. Yani benim barışmam için abone olun. Abone. Gidelim bir yük alalım. Keşke bu oyunda şey olsaydı. ETS 2 gibi. Böyle kendi dorsemizi yapsak. Yani nasıl olurdu yani? Çok iyi olurdu bence ama yani ben şey yaptım. Yazacağım Play Store'dan bu oyunu yapanlara. Şey, kendi dorsemiz olsun, bir makas mı atsak? Oba. Eğit bakalım. Ha, tasar altı. Öde lan, öde. Öde lan anasını satayım, öde. Künör mü? Zıkkım zıkkım. Oba. İçi gayet güzel. Yüksek tavan. Arkadaşlar bakın. Şurada. Işık yakan şey bu. Bir dakika. Şu. Bir dakika. Ha. Şu arkadaşlar. Şu. Şu okun altında. O. Ok ne işe yarıyor derseniz, bastığınızda benzinli dorse hasarını falan filan gösteriyor. Dorsenin arkasında nereden başladınız, önünde nereye kadar gidiyorsunuz. Küçük dorse var. O kaç para veriyor dorseye. Altındaki de bizim paramız. Böyle arkadaşlar. Şu beyazda şey, ne kadar yol gittiniz. Oradaki şeyde kilometre. 3 tane çizgi var. O da kilometre. Arkadaşlar ben şimdi videoyu bitireceğim. Yarın bolca oynayacağız. Şarjım yani yarın bir dolsun. Isparta'dan nereye gitsek ki? Varsa.
Isparta'dan Konya'ya varsa Konya'ya gideceğim. Yoksa uzun kilometre yapmayacağım siz sıkılmayın diye. Arkadaşlar ben bir kere Çanakkale Kars yaptım. Sizce kaç lira verdi? 100.000 lira verdi, 104.000 lira. Ya ben Karslıyım yani. Buradan Isparta ve Burdurlara selam olsun. Arkadaşlar sanki kamera sanki biraz daha sağdaymış gibi. Az daha ortada olsa güzel olur da. Yok yani. Bir de göstergede hayalet gösterge olsa. Mercedes'ten bu sonuçta. Eski Mercedes değil ki şey olmasın. Hayalet gösterge. Benzin alalım, benzinimiz bayağı az. Arkadaşlar şimdi siz mesela ne diyeyim, F-Max'tasınız diyeyim. Şimdi gittiniz Actros aldınız. F-Max'ta ne kadar benzin varsa onda da o kadar benzin olur Actros'ta da. Şimdi arkadaşlar bir de böyle bir şey var. Şimdi mesela tır alacaksınız. Bu doları anlatayım. Tır alacaksınız ve nasıl desem, para çok az ve arabanın mesela bunu biz 402.000 aldık ve aldığınız tır konuşamadım. Aldığınız tırın parası kaçsa değeri ona göre de yükseltiyor, paraya da ekliyor ve alıyorsunuz. Yani. Ya bunu bilmeyenler var, belki oynamayanlar da vardır. Ya anlatayım dedim. 1000 liraya doğru gidiyor tutar. Litre fiyatı 6 lira 26 kuruş. Arkadaşlar şimdi benzin dolduktan sonra size bir şey göstereceğim. Bu çok iyi. Şimdi sanki yedek depo varmış gibi olacak. Bekleyin şimdi. Hadi dolsan oğlum ya. 2 saate dolacak. Doldu ya arkadaşlar, doldu. Basıyorum gidiyor hala. Bakın bası tutun. Yedek depo doluyor.
2000 lira girdi. 2000 lira girdi. Az siktir. Küfür ettim de özür dilerim arkadaşlar. Zil çaldı. Boş verin. Şimdi arkadaşlar biz buraya bir çekelim, videoyu da bitirelim. Şöyle çekelim. İşte uzun yakalım. Heh, böyle iyi. İç kapının ışığını da açalım. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok bu video tır oyununa gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın ve yorum da yapın arkadaşlar. Abonem çok az. 5 abone. Sizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Bir dakika. Bundan önce ledlerimizi sayın. 1, 2, 3, 4, 8 tane. Bay bay. Bay bay. Kapanmadı lan. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hoşçakalın ve bay bay.